Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güvercinkulübü kanalından merhabalar herkese. Arkadaşlar kuşlar dışarıda, daha önce biliyorsunuz yavrular almıştık. Şekeriyle, bunu çıkarmamış mıyız ya? Ha, şekeriyle alanın iki yavrusu vardı. Bu iki yavru arkadaşlar, bir tanesi küçük kaldı, bakamıyorlardı. Ben hemen onu Arap'ın yavrusu çıktı arkadaşlar. Aynı boyutlardaydı o zaman, onun yanına koydum. Detaylı inceleyeceğiz. Daha sonra burada tek yavru kaldı ama Ala ve Şekeri bu tek yavruya da bakamadılar. Maalesef öldürdüler arkadaşlar. Üzüntülü bir durum. İkisi çıktı, biri öldü. Birini Alayla Arap'la Şarabi'nin yavrusunun altına koyduk. Onları da böyle bir inceleyelim. Arkadaşlar çok enteresan, Arap ile Şarabi'nin yavrusu beyaz atıyor. Görüyorsunuz. Beyaz yavru. Yanındaki de muhtemelen baba gibi bir şeker olacak diye düşünüyorum. Çok güzel ikisi de. Sağlıkla saatle büyürler inşallah. Kümeste şu an iki yavru kaldı. Artı Sabuni yumurtladı. Bir tane daha yumurtlayacak. Yumurtası eli kulağında. Herhalde bugün yarın yumurtlar. Dün yumurtladı. Bunun ikisine maşallah deyin arkadaşlar ha. Vallahi billahi hele şu beyazı ilk kez kümesten beyaz alıyoruz. Baba Şarabi, annesi Arap. Benim uçurduğum biliyorsunuz. Kuşlar beyaz attı arkadaşlar yavru. Diğeri de şekeriyle ananın yavrusu, muhtemelen şekeri olacak diye düşünüyorum. Evet, bunları yerine geri koyalım. Sonra bu şekeri de al, dışarıya atalım. Maalesef bu arkadaş bakamadı yavruya. Bunu da alalım. Şöyle. Evet, kuşları şimdi hedefe aldım. Hedefte inceleyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar uçurduğum Resasi'nin kanatlarını açtım. Kalkma Arap. Allah, Arap kalkma. Arap da uzun zamandır uçmadığı için. Arkadaşlar nefesi yok. İnecek yavru da bakıyor herhalde. Çok uçuma vermiyor kendini kalksa da. Ben de nefeslenmesini Allah var ya istemiyorum. O da ayrı bir durum. Şimdi bu insin. Resasi'nin kanadını açtım. Birkaç tur attırdım ama çok havaya dikmedim daha. Ona güzel bir de dişi getirdim arkadaşlar. Dişi Miro. O da oyunlu. O satın alma işlemi yaparak kadroya katıldı. Bu uçarken ben onu da göstereyim size. Bantlı kanatları. Çok kanat bantlamayı sevmiyorum ama arkadaşlar buyurun. Yeni dişi oyunu Miro'muz. Şöyle görebilirsiniz.
Bu arada çim ot biçme makinesi geldi. Onu da söyleyeyim. Hafta sonu buraları biçiyoruz. Resasi'yi biraz kanatlandırayım da. Evet, Resasi'nin de taklasını gördünüz. Ala çok sıktı alamız. Dişi. Ona da bir şey yapalım. Evet. Biraz daha uzaktan çekelim artık burayı. Açlık, hava kararıyor arkadaşlar neredeyse. Arap'ın şey yapacağını zannetmiyorum. İnecektir. Ama şu sopadan korkuyor olabilir. O sopayı oradan alalım. Sopa havadayken imtina edebilir. Sopayı alıyoruz buradan. Evet. Evet, video bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.